Evet arkadaşlar, ben Bahadır, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Maneste J R gireceğiz. İlk girdiğim J R. Pek ümitli değilim, herkes yetmiş level çünkü. Can çekiyoruz. Buklamaya, denemeye tenezzül bile etmiyorum şu anda. Zaten iki bin sekiz yüz canım var buff'lı. Zehire ölüyorum. Zehir attım, iki yiyorum zehirden. Bakalım. Bu arada bir gün geç başladım server'a ama level olarak fena değilim. yetmiş bir yüzde otuzum. Millet yetmiş altı oldu, yetmiş yedi oldu ama olsun. Benim bütün görevlerim duruyor şu anda. Ee, işte yetmiş beşe kadar kasacağım. Ondan sonra bütün M S'lere gireceğim. Bütün M S'lere girdikten sonra bütün görevleri yaparım. seksen olacağımı düşünüyorum. üç dört güne inşallah ya da beş, beş güne falan bir seksen olursak güzel olur. Ayrıca bu girdiğim klanda, e, normal bir exp kasmak için bir klanda. Bir klanla anlaştık. Bakalım. Gün içinde gireceğiz büyük ihtimalle. Onu da sonra açıklarım sizlere. Öyle bakalım. Biz keselim böyle yavaş yavaş. Bakalım kazanacağımız çok zan-, normalde Cypher'da oynarken şu anda bu oda bitmişti. İkinci odanın yarısındaydık. S V atan da yok. Bakalım hayırlısı. Ben durdurayım şimdilik. İlerlediğimiz zaman açarım. Normal kesmeye devam ediyoruz. İkinci odadayız. Yine bu oda Red Dragon çıktı. Bir tane Blue Gem geldi bana. Gelebilecek en iyi gem şu anda. Çünkü kazansam bile Green Gem iki tane veri-, veriyor sanırsam bu levelde. Bakalım kesiyoruz. Mage olması çok çok avantajlı şu anda. Çünkü mesela Cypher'da mesela ben L R iken M L gibi oynuyordum. M L'ler çok güçlü olduğundan dolayı hiç affetmiyorlardı ama burada karşı takımda bir tane bile Mage geldiği zaman M L kesemez. Çok tehlike olur. Hani gayet güzel gidiyoruz herhalde ya. Hızlı, hızlı mıyız yavaş mıyız bilmiyorum. Oh. Bu trollerler da fena vuruyor. Evet, Green Gem Iron Guardian gitti en son. Iron Guardian kim lan? Hangisi acaba? Göremedim. Ha, evet, parti başkanına gitmiş. İkinciye dönüyor. Bakalım inşallah, e, J R'de Deva sırası bizde kalır da bir de kesersek. Yani bir Silver Gem alsam çok güzel olur ya. Büyük ihtimalle pahalıdır yani, ucuz değildir. Kal var mı üstümde? Bir de artı altı V P R, M P, V, e, konuşamadım. V T Hammer düştü yüz sekiz A P'li. Bunlar da kırk M falan ediyormuş bu serverda. Çok iyi oldu ya. Yani satabilirsem X'ten kaldıramıyorum kafama. Satarsam çok güzel olur yani o fiyatı. Direkt e, dual old F R alırım. Ve Cockatrice geldi, çok güzel ya. Şu anda çok iyiyiz. Bilmiyorum. İlk defa girdim Maneste. Ortalama bir J R ne kadar sürüyor bilmiyorum. Cypher'da on dakika sürüyordu. Lava ölmüş. Mage buradaymış.
Half Pepper mı normal? Evet, savaş şu an, şu anda C Z açıldı aslında. Bir de return item skill stat sıfırlamam bedava. Çok güzel o yüzden yani. Mage'yi aldık. İki, iki kişi var. Büyük ihtimalle bana kalmayacaktı J R sırasında. Bir tane Blue Gem daha alsam çok şey istemiş olmam herhalde ya. Eyvah eyvah eyvah. Tamamen görev. Bir tane bronz earring alabildim old. Onu da bir buçuk M'ye koymuş arkadaş. Hemen çektim görür görmez. Şimdi old S S'e arıyorum. Ucuza bulursam. Önce F R'leri almam lazım. Bir an önce de seksen olmak lazım. Çünkü millet kasıyor deli gibi. C Z'de zaman kaybetmeye gerek yok. seksen olup seksen skillini yetmiş skillini açarsak yani kralı olursun server'ın. Vurduğun düşer direkt çünkü hiç kimsede item yok. Bizim Cypher gibi Ümit Karan yok şu anda burada. Kafamız rahat o yüzden. Ben kazanacağımı düşünüyorum J R'yi. Bakalım ilk J R'yim zaten. Boş çıktı. Bakalım bir umut. Bir umut kalır mı? Bir tane gem çıkması lazım. Bir şey olması için. Mesela bu boş çıkacak. Bir sonrakinden bir tane çıkacak. Ya da fark etmez, ikisi de boş çıkarsa olur. Bende Extra var. Olsun, D C Pirelli tıklasın yine, ben tıklamayayım kutuya. Ayıp olmasın. Evet, Warrior da çılgınlar gibi vuruyor. Acaba çakallık yapan mage var mıdır şu anda? O C Z'den. Ha, bir tane çıktı şu anda, evet. Bundan sonraki şey olursa bana kalıyor İnşallah. Bakalım ilk J R'nin Manis'in ilk hatırına. Umarım boş çıkar kutusu. Bende kalır. Yani acayip, yani yavaş değiliz aslında çünkü ortalama yetmiş iki yetmiş üç level şu anda herkes. Buff'ım bitti. Bakalım. Bir apost at bir kere de ya. Hadi bakalım şimdi heyecan dorukta. Evet. J R sırası bende şu anda. Sıra bende, çok güzel. Umarım kazanırız ya. Şöyle yazalım da çalmasınlar. Video olduğum, videoda olduğumuzu belirtelim. Bir an önce kazanmak istiyorum şu anda. Hemen koşalım. Kal bende olsun.
Şöyle bekleyelim de. Bekleyin, mageler beklesin. Ama bence gel, gelebilecek insan... Evet, deva boş. Deva boş. Çok heyecanlıyım şu anda. Oh, deva kusarsa ölmem herhalde ya. bin beş yüz atmamış ya. Deva tek atacak kusarsa. Bir aksilik çıkmasın, alalım ya. Abi ver bana da artı be acaba. Ver bin beş yüz ver. Çok güzel, tamam. Bir gold bar çıkıyormuş var ya. Ova çiçek. Adım adım Silver Gem'e doğru gidiyoruz. Vallahi heyecan yaptım şu anda. <laughs> Cypher'da beş M altı M Silver Gem. Burada herhalde bu on beş M vardır en az. Bakalım bir de gold bar çıkarsa çıldırırız. Ya of ya. Çok heyecanlanmıştım. Bakalım. İlk P K'mızı da atmış olacağız da artık neyle P K atacağız, sorun orada. İnenleri mageleri alalım, gitmesinler tek yerler yoksa. Bizimki de öldü. bir bir şu anda. Şöyle ineni alalım. Ama şimdi ya vallahi çok heyecanlanmıştım Silver Gem alacağım diye. Bakalım ya. Ben durdurayım da belki bütün hepsi çıkar karşı takımın oyundan. Ya da bekleyelim mi? İnelim mi ya?
Bakalım nasıl olacak şu anda. Çok heyecanlandık. Sigara yakayım ben diyeceğim. Sigaram da çok az kaldı. Eyvah, iki tane sigaram kalmış. Bakalım. Ben bir durdurayım bakalım. Arkadaşlar şu anda kaybettik J R'yi ama Deva'yı kestik. Son vuruş verdik büyük ihtimalle. Bir tane Black Gem verdi çünkü bana. Ve Deva'yı kesmemize rağmen şu gördüğünüz arkadaş, bilmiyorum kim olduğunu, çöp aldılar. Sıra benimdi, çöp almışlar. Evet arkadaşlar sonuna geldik. İşte şuradan tekrar göstereyim ben size aşağıdan. Gördüğünüz gibi biri çöp tıklamış. Ee, ben ve Zulkar'ın gitmesi gereken gem Disconnected ve Zetnak'a gitmiş. Zetnak dedim böyle böyle hocam sıra bende dedim. İşte yayıncıyım, videodayım zaten falan dedim. Sen beni tehdit mi ediyorsun, cart curt muhabbetleri yaptı, vermedi. P M'lere cevap vermiyor. Disconnect P M attı direkt. İşte o geldi Silver Bar. Aldım mı Silver Gem'i dedi. Hayır dedim. Ee, Silver Bar'ı verdi bana, yani on M verdi. Hani böyle şeylerin olması güzel ama yani adamın vermesi güzel bir şey ama çöp alması arkadaşın server başında gerçekten çok büyük şerefsizlik. Böyle şeyler olduğu sürece bu oyun tadı olmaz. Böyle şeyler yapılma, yapılmasın arkadaşlar. Yapmayın yani. Bir üç üç beş M için değmez gerçekten. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğenip abone olmayı da unutmayın.